Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Akıncı pistten böyle havalandı. Hedefi tam on ikiden vurdu. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'ya yerli olarak üretilen yeni mühimmat ve sistemlerin entegrasyonu başarıyla sürüyor. Aselsan tarafından geliştirilen TOLUN minyatür bomba ile Akıncı tiha atış testlerine devam ediyor. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, atış testinin görüntüsünü sosyal medya hesabından TOLUN mühimmat atış testi tam isabet notuyla paylaştı.